Onlar iki profesyonel. Biri yıldızlar kadar parlak, öteki yıldızlar kadar uzak. Karşılaştıklarında kıyamet kopacak. Fedai yakında Star'da.
Yeni Clear'ın altı güçlü etkisiyle kepeğe son.
Topu yine kaybetti. Şimdi soldan geliyorlar. Borç hata giderek gidiyor. Şut! Çıkardı. Müthiş.
Her zaman bu kurtarışı yapamayabilirsiniz. Hayatınızı kolaylaştıracak borç transfer kredisi Fortis'te.
Bu şahane öneriye ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Saç kökleri beslenemediği zaman zayıflar ve dökülür. Yapılan klinik çalışmalarda Bioksin şampuan ve serum kullanan katılımcıların yüzde doksanında saç dökülmesinin önlendiği, yüzde sekseninde saç miktarının arttığı kanıtlanmıştır. Bioksin, saçlarınız dökülmesin.
Pencere alırken beş odacık mı daha iyi yoksa yedi odacık mı diye düşünmeyin. Artık düşünmeniz gereken pencerenin çevre dostu olup olmadığı. Vinsa'dan akıllı pencere. Sizin yerinize dünyayı düşünen kurşunsuz pencere.
Kiyo'ya gel, Kiyo'ya. Kiyo'lar geldi, iddia sevenler zengin oldu. İştah ve çakal işte dev kadro. Kiyo'nun kralını istiyorsanız Kiyo ve Ramla'dan iddia oynamayın.
Sen poponun üzerindeyken Prima'da bulunan koruyucu krem pişiyi engellemeye yardımcı olur. Hem de tam on iki saate kadar. Böylece oyununa keyifle devam edebilirsin. Pişiyi engellemeye yardımcı olan koruyucu krem Türkiye'de ilk kez Prima'da.
Kosla Vanish Max'la lekeleri aklamaya ne dersiniz? Kosla Vanish Max'in rakipsiz olduğunu söylemiştim. Gelin bir de ruj lekesiyle bunu kanıtlayalım. Tişörtlerden birinin üzerine Kosla Vanish Max'i, diğerinin üzerine diğer leke çıkarıcıyı uygulayarak Kosla Vanish Max'in zor lekeler üzerindeki benzersiz gücünü beraber görelim. Diğer leke çıkarıcılarla karşılaştırıldığında bu lekeyi Kosla Vanish Max daha iyi çıkarttı. Yeni Kosla Vanish Max'ın güçlü formülüyle bir an önce tanışın. Max'layın, en zor lekeleri bile haklayın.
Next'ten World Card sahiplerine büyük fırsat. D-Smart uyumlu Next uydu alıcıları sadece kırk beş Y T L peşinat ve World'e özel dokuz buçuk Y T L'den başlayan taksitlerle sizi bekliyor. Hemen size en yakın Next yetkili satıcısına gelin, D-Smart'ta olmanın keyfini çıkarın.
Kahvaltı hazırladığı o günü hiç unutamam. Çok tatlıydı. Fakat sonra...
Şimdilik ciddi bir sorun yok. Ama gerekli önlemi almazsak diş eti problemleriyle karşılaşabiliriz.
Dişlerinizi İpana yedi komple ağız bakımıyla fırçalamak, sağlıksız diş ve diş etlerinin yedi işaretini geliştirmeye, diş eti problemlerinin ana nedeninde dört kata kadar azalma sağlamaya yardımcı olur.
Şimdi kendime daha çok güveniyorum.
Çünkü hayat sağlıklı bir gülümsemeyle çok daha güzel.
Alo.
Tufan, bekliyorum.
Tabii efendim. Tamam. Sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
Tufan! Buyurun. Ne oldu sana ya? Gelecek endişesi falan kalmadı sende. <laughs> Sağ olun. Garanti emekliliğe katıldığından beri rüzgar gibi esiyorsun bakıyorum. <laughs> Şu arkadaşların hepsine katılsana.
Siz de mutlu emekliliğe, Garanti Emeklilikle yelken açın. Hemen yarın.
Kendimi böylesine büyük bir davette hissettiren ne mi? Her an birçok insanla yakınlaşmaya hazır saçlarım. Oysa sadece bir arkadaşımı ağırlıyorum. Pantene kepeğe karşı etkili şampuan ailesi hem kepeği önler hem de saçlarınızı üç kata kadar güçlendirir. Pantenle sıra dışı hissedin. Kepeği durdurma gücünüz. Pantene, ışıldayın.
Şuna bak ya! Seni bir kere daha tebrik ediyorum Tufan.
Sağ olun.
Garanti emeklilikten grup emeklilik. Hem de bütün şirkete. Süper bir fikir. Uçuyor şirket Tufan, uçuyor. Tufan öpeyim seni. Gel öpeyim.
Grup Emeklilikte Türkiye'nin bir numarası Garanti Emekliliğe katılın. Mutlu emekliliğe şirketçe yelken açın. Hemen yarın.
Bizim bu yakıt işinde kim en büyük?
Petrol ofisi.
Neden?
Bilmi bilemem ki ya, ben bilmiyorum ki.
Sen köstebek değil misin? Git köstebeklik yap.
Kö kö köstebekim tabii, köstebekim değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Bana bak, nereden çıktı bu V-Max?
Petrol Ofisi'nin yeni performans serisi efendim.
Görelim bakalım V-Max performans serisini. Fulle.
Emin misiniz?
Emin değilim. Köstebekim.
Peki efendim. Fulledim efendim, iyi yolculuklar.
Arabam nerede? V-Max ne? Ben kimim? Aa, aa!
Öğrendin mi? Neymiş bu V-Max?
Ne bileyim ya, arabayı uçuran bir şey işte.
Petrol Ofisi'nin yeni yakıtı. V-Max Performans serisi. Yeni Clear'ın altı güçlü etkisiyle kepeğe son.
Binlerce yıla karşı tek bir an.
Bin yıldır. Obam bin yıldır bu topraklarda.
İlk vazgeçen kaybedecektir. Ama bazen de aşk vazgeçmesini bilmektir. Dağlar Delisi, Cumartesi akşamı ilk bölümüyle Star'da.